Ötesini söylemeyeceğim. Kırmızı kiremitlerin üzerine yağmur yağıyor. Evimiz tahtadan olduğunu biliyorsunuz. Yağmur yağıyor ve bazı tahtalar vardır, suyun içinde gürül gürül yanan. Dudağımı büküyorum ve topladığım çalıları Bekçi Halil'in kız kardeşinin oğluna ait, daha doğrusu halasından kendisine kalacak olan arsadaki yıkık duvarın iç tarafına saklıyorum. Hiç kimsenin bilmesine imkan yok. İmkan ve ihtimal bile yok. Sizin bilmenize bay yabancı. Ve yağmur yağıyor. Ben bir şey olacağını biliyorum. Ellerime bakıyorum. Ellerim benden bilgili. Bir hayli bilgili olduğunu biliyorum. Bilgili fakat parmaklarım ince ve uzun değil. Sizin bayanınızdaki gibi ince ve uzun değil. Annemi babamı karıştırmayın işin içine. İnanmazsınız ama onların şuncacık eve bir alakaları bile yok. Sizin defolup gitmenizi istiyorum. İşte o kadar. Ali de istiyor ama söylemekten çekiniyor. Halbuki siz insanı öldürmezsiniz değil mi? Gidiniz ve öteki yabancıları da beraber götürünüz. Tuhaf ve acayip şapkalarınızla beraber götürünüz, emi? Boynunuzdaki o uzun ve süslü şeritleri de kirli çamaşırları tahta döşemelerin üzerine bırakmamanızı yalvararak isteyeceğim. Yalvararak isteyeceğim diyorum medeni adam. Siz bilmezsiniz, size anlatmak da istemem. Kardeşim Ali gömleğinizi mutlaka giyecektir. Halbuki ben Bay Fransız gibi gömleğinizi, hatta Matmazel Nicole'un o kırmızı ipekli gömleğini, hani etekleri şöyle kıvrım kıvrımdır ya, bile giymek istemem, istemeyeceğim. Evimizin tahtadan olduğunu biliyorsunuz. Kibrit gibi iç içe sıkışmış tahtadan. Melekler bir demir parçasının üzerine oturmuşlar. Her biri bir damla atıyor aşağıya. İşte yağmur bunun için yağıyor. Ben bunun için yağmuru seviyorum. Yağmur bizim için yağıyor. Çalılar için, Süleyman'ın tabancası için. Kalkıp gidin kırmızı kiremitler üzerine. Bizim tahta evin üzerinde yağmur yağıyor. Yağmur.